Tüm İstanbulluları, tüm Türkiye'de yaşayanları ve yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı askıda fatura desteklerimize davet ediyoruz. Herkes Ekrem İmamoğlu'nun yanında olabilir. Bunu da askıda faturada yaptığı desteklerle sağlayabilir.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yanında olabilir. Genel Başkanımızın yanında olabilir. Bu zor günleri dayanışarak ve birlikte olarak
atlatacağız. Bütün ekonomik durumu iyi olan insanlara sesleniyorum buradan. Geleceğimiz fidanlarının yanında olun. Yoksul ailelerimizin yanında olun. Bu zor günleri birlikte atlatacağız. Bizim yanımızda olun. İBB olarak biz emeklilerimizin yanındayız. Pazar torbalarının bir ucundan biz tutacağız dedik. 10.076 emeklimize toplamda 100 milyon 760 bin TL emekli pazar desteği verdik. Her ay 391.821 haneye düzenli sosyal yardım yapıyoruz. 513 bin haneye nakit desteği sağlıyoruz. Üniversite öğrencilerimize desteğimiz bu eğitim döneminde 20 bin TL'ye çıkacak. Kısacası hayatın her alanında, her döneminde İstanbulluların yanındayız. Biz varız. Hizmetlerimiz, projelerimiz kentimizde herkesin eşit şartlarda yaşamasını sağlamak için bizim mücadelemiz vatandaşlarımızın haysiyetli ve insanca bir yaşam sağlaması için bütün mücadelemiz Ekrem İmamoğlu'nun da o, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de o, liderimiz Özgür Özel Bey'in de mücadelesi o. Değerli misafirler, biz mirasımızı Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir diyen ebedi liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten aldık ve almaya devam edeceğiz. Bir gün olsun onun yolundan ayrılmayacağız. Bizler İstanbul'un muhafızlarıyız, Cumhuriyet'in muhafızlarıyız, bu ülkenin muhafızlarıyız. Bir çocuğun saçını okşarken, bir annenin gözüne bakarken, bir gencin derdini dinlerken, bir büyüğümüzün önünde saygıyla eğilirken, işte bu söz benim hep kulaklarımda. Genel başkanımla her konuştuğumda Gazi Mustafa Kemal Atatürk asla dilinden düşmüyor. Silivri zindanlarında bulunan Ekrem İmamoğlu o cumhuriyetin çocuğu ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan yürüyen Karadeniz'in yetiştirmiş olduğu bir vatan evladı. Çocuklarımızın gözlerindeki ışığı söndürmemek, Çocuklarımızın gözlerindeki ışığı söndürmemek, büyütmek için hız kesmeden çalışmaya ve üretmeye devam edeceğiz. Ekrem Başkanımızın da dediği gibi bizim çocuklarımıza eşit ve güzel fırsatlar sunmaktan başka önemli bir işimiz yok ve hayalimiz yok. Bugün sizlerin varlığıyla Ekrem Başkanımız burada var oluyor ve buradan hep birlikte söz veriyoruz. İstanbul'umuzda her çocuk hayata eşit başlayacak. Her anne başını yastığa huzurlu koyacak. Her genç geleceğini bu güzel İstanbul'da kurmak için buraya gelmek isteyecek. Bugün bizlerle olan, mücadelesiyle hepimize örnek olan Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, emek veren tüm çalışma arkadaşlarımıza, Yuvamız İstanbulluların yapımında katkısı olan herkese, bizleri yalnız bırakmayan annelere, babalara ve çocuklarımıza teşekkür ediyorum. Adalet ve eşitlik yolunda beraber yürümeye, emanete gözümüz gibi bakmaya devam ediyoruz. Yeni yuvalarımız İstanbul'a hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.
Başkan Vekilimiz Sayın Nuri Aslan Bey hitap etti. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Başkanım, çok değerli misafirlerimiz. Şimdi soğuk Silivri'den, Silivri'deki odasından bizlere gönderdiği sıcacık mektubunu, Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun mektubunu okumak istiyorum. Kıymetli İstanbullular, benim sevgili hemşehrilerim, Tuzla'nın değerli hanımefendileri, beyefendileri, kıymetli gençler ve sevgili çocuklar. Sizleri hasretle, sevgiyle kucaklıyorum. Silivri'den Tuzla'ya özlem dolu bir merhaba. 2019 yılından bu yana 2019 yılından bu yana İstanbul'a hizmet etmek için neler yaptığımızı en iyi sizler biliyorsunuz. İstanbul tarihinin yıllık ortalamada en çok metro üreten, en fazla altyapı ve çevre yatırımı yapan, en çok sosyal yardımda bulunan yönetimi biz olduk. İstanbul Büyükşehir Belediye tarihinde ilk kez bizim hayata geçirdiğimiz hizmetlere, belediyenin işi değil diyenlere en büyük yanıtı hizmetlerimize olan yoğun ilginizle yine sizler verdiniz. Bu hizmetlerimizden biri de çocuklarımız için açtığımız kreşlerdi. Kreşleri kapatmaya çalıştılar. Bizi zindanlara attılar, İstanbul'a hizmet yolundan alıkoymaya çalıştılar, başaramadılar. İşte bugün çalışma arkadaşlarım Ataşehir'de, Çekmeköy'de, Eyüp Sultan, Kartal, Maltepe'de, Pendik'te, Sancaktepe, Şişli ve Tuzla'da, yani İstanbul'un dört bir yanında yeni kreşlerimizin açılışını yapıyor.
Bu kreşlerde çocuklarımız en modern, sağlıklı koşullarda yeni yetenekler kazanarak sevgiyle, mutlulukla büyüyecekler. Okul öncesi öğretmenlerinin, çocuk gelişim eğitimi elemanının, psikolojik danışman ve rehberlik uzmanının hizmet verdiği kreşler sayesinde çocuklar arasındaki eşitsizlikler ortadan kalkacak. Gelir düzeyi, sosyal konumu ne olursa olsun tüm çocuklar okul öncesi eğitim alarak hayata en iyi biçimde hazırlanmış olacaklar. Kreşlerimiz aracılığıyla sadece çocuklara değil, anne babalara da çocuk gelişimi konusunda çok güzel eğitimler veriyoruz. Çocuğunu kreşe verip çalışmak isteyen annelere iş bulmalarında yardımcı oluyoruz. Bölgesel istihdam ofislerimiz aracılığıyla anneleri yönlendiriyor, işe yerleşmelerini sağlıyoruz. Her yönüyle Cumhuriyet fikrine, Cumhuriyetimize çok yakışan bir iş yapıyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Kreşleri, Cumhuriyet'in çocukları eşit, adil eğitim alabilsin diye açılıyor. Çünkü Cumhuriyet öncelikle çocuklar için eşitlik ve adalet demektir. Cumhuriyet her şeyden önce eğitimde imkan ve fırsat eşitliği demektir. Bu şehrin, bu ülkenin bütün çocukları Cumhuriyet'in çocuklarıdır ve her biri hak ettikleri değeri görmelidir. Çocuklarımız bu şehrin, bu ülkenin kaynaklarından adaletle yararlanabilmelidir. Bize bu eşitlik ve toplumsal adalet duygusunu Cumhuriyet kazandırdı. Cumhuriyetin değerini bilen, Cumhuriyetin ilke ve ideallerine sahip çıkan kuşaklar yetiştirmekle çok büyük bir sorumluluğumuz var. Çocuklarımızı çok seviyorum. Güçlü bir eğitimle ve fırsat eşitliği içinde büyüyen çocuklarımızdan nice kahramanlar çıkacak. Bilimde, eğitimde, ekonomide, teknolojide, sanatta ve hayatın her alanında dünya çapında kahramanlar olacaklar. Onlar tarih yazacak, bizler anneleri ve babalarıyla birlikte gurur duyacağız. Bu büyük yolculukta yapmamız gerekeni büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk en yalın şekliyle şöyle özetlemiştir. Çocuklarımızı düşüncelerini hiç çekinmeden açıkça ifade etmeye, içten inandıklarını savunmaya, buna karşılık da başkalarının samimi düşüncelerine saygı beslemeye alıştırmalıyız. Çocukların bu anlayışla yetiştiği bir ülke güçlü, mutlu ve huzurlu olur. Biz böyle bir ülke yaratmak için yola koyulduk. İçinde bulunduğumuz bu zor günler bizi mücadele azim ve kararlılığımızdan bir adım geri düşüremeyecek. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında da demokrasiye, eşitliğe, adalete, hürriyete dayalı bir ülkeyi hep birlikte var edeceğiz. Bir adım bile geri atmayacak, bir milim bile geri durmayacağız. Çocuklarımız için geri adım atmayacağız. Gençlerimiz için geri adım atmayacağız. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Ekrem İmamoğlu.
Bu güzel alkışlarınız lütfen kesilmesin. Çünkü güzel yarınların umudu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel geliyorlar.
Değerli değerli Tuzlalılar, değerli İstanbullular, çok kıymetli yol arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada siyasetin içinde en keyifli alanlardan biri olan bir hizmeti ilk gününde yapılan bir yatırımı tamamlandığında yaptığımız açılış törenlerinden birindeyiz. Ama onların içinde de en keyiflisi şüphesiz kreş açmak ve öğrenci yurdu açmak. Geçtiğimiz İstanbul ziyaretinde öğrenci yurdu açılışında kreşlerin ve öğrenci yurtlarının ne anlama geldiğini söylemiş, yaklaşan okul sezonuyla ilgili değerlendirmelerde bulunmuş, barınma sorunuyla ilgili bir iki cümle etmiştim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Değerli Başkan Vekili Nuri Bey, bugünkü İstanbul programımız için davette bulundu ve dedi ki açılış yapabilir miyiz? Ne açacağız diye sorduk. Bugün 16 yeni kreş açıyoruz. Yürekten teşekkür ediyorum, gönülden kutluyorum. Emeklerinize sağlık. Bu 16 kreşle İstanbul'da kreş sayısı 127 oluyor. Biraz önce başkan ifade etti. Konuşmaya şöyle başlasaydım, deseydim ki bizden önce İstanbul'da kaç kreş vardı? Herkes aklından bir rakam söylerdi ama kimse bilemezdi. 3 diyen de yanılırdı, 5 diyen de, 10 diyen de, 100 diyen de. Çünkü bizden önce İstanbul'da kreş yoktu. Nasıl olmaz? Bir tane mi yoktu? Bir tane yoktu. İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı yoksul ailelerin çocuklarına iyi bir okul öncesi eğitim sağlayacak bir tek kreş yoktu. Bir tek öğrenci yurdu da yoktu. Bu kararlar ekonomik kararlar değildir. Bu kararlar siyasi kararlardır, siyasi tercihlerdir. Eğer siz İstanbul'a AK Partili bir belediye başkanı seçerseniz, onun çocuğun erken yaşta yeteneklerinin keşfedilmesi ya da varsa yaşıtlarına göre bir takım sorunlarının, eksiklerinin erkenden öğrenilip giderilmesi, el becerilerinin gelişmesi, zihin kapasitesinin gelişmesi, çocuğun sosyalleşmesi, Akranlarıyla ilişkilerini kurması, karşı cinsi görüp onunla aynı ortamda olduğunda nasıl davranacağını bilmesi gibi okulun öncesinde edinmesi gereken bu kıymetli yetkinlikleri kazandıracak bir kreşi açmayı projelendirmez. Şöyle düşünür o, şöyle bakar. Ne var? Anası var, evde bakar. İşi ne kadının? Çocuğu doğurur, büyütür, okula yollar. O sırada bir yenisi de gelir, bir yenisi gelir. Çocuklara bakar, eve gelecek olan kocasını bekler. Varsa evde yaşlısına bakar, engelli varsa engellisine bakar ve gerekirse de biz ona biraz bakım parası falan da veririz. İşi ne? Otursun evinde. İşte bu bakış açısı kreş açmıyor. Bu bakış açısının yerine kadını sosyal hayata katmalıyız. İstihdama kadını katmalıyız. Kadının dört duvar arasında durmasının ne kendine, ne evladına, ne hanesine, ne ülkeye bir faydası yok diyen bir anlayış varsa işte o anlayış kreş açar. O anlayış Ekrem İmamoğlu'nun anlayışıdır. O yüzden geldiği gün sıfır olan kreş sayısı bugün 127'ye çıkıyor. Bugün 16 kreş açıyoruz. Niye Tuzla'dayız? Tuzla'da 3 tane birden açıyoruz. Toplam kreş 7'ye çıkıyor. Ve bugünden itibaren açtığımız 16 yeni kreşle biz 12.649 çocuğa elinden tutup bu eşsiz ve eşit imkana kavuşturuyoruz. 16.649 yoksul aileye daha dokunuyoruz. 16.649 kadını daha hayatın içine katıyoruz. İşte bizim anlayışımız, bizim bakış açımız bu. Türkiye'de rakam 762'ye geliyor. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin kreşi olarak. Ve Ekrem Başkan'ın hedefiyle partimizin hedefini kendisinin Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı görevini yaparken ortaya koyduğu rakamla ifade ediyoruz. Şu anda Türkiye'de 1000 kreş demişti Ekrem Başkan. 762'sini gerçekleştirdi belediye başkanlarımız. İlerlemeye devam ediyoruz.
İşte bu yüzden Ankara'da bir sarayda oturanın moralleri bozuk, Silivri'de bir zindanda olanın morali yüksek. Ankara'daki tasa ve kahır içinde, Silivri'deki gurur ve coşku içinde. İşte bu yüzden biri gidiyor, biri geliyor. Biri son cumhurbaşkanı, diğeri gelecek cumhurbaşkanı. İşte bu yüzden geçtiğimiz günlerde Kadıköy'de 15.sini açmıştık. 16.sı hazır. Takvimimize göre planlayıp Şişli'de açacağız. İBB'nin 16. yurdu. Türkiye genelinde de 77. öğrenci yurdu hazır. Sıfırdan İstanbul'da 16'ya, Türkiye'de 77'ye, hedef 100. Burada bakıyorsunuz, yurtta da hedef %77'si şimdiden tutmuş. Daha dönemin yarısındayız. Değiliz bile, başlarındayız. Ve bu dönem sonunda kreş için hedef 1762. Yani iki tarafta da %76 ve %77. Yani düzenli, planlı, nereye gittiğini, hangi adımları attığını bilen, iyi yönetilen belediyelerle karşı karşıyayız. Ve buradaki meselenin kendisi, herkes şunu görüyor. Tayyip Bey meselenin adını kendi koymuştu. Demişti ki İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır, İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder. Şimdi İstanbul'u kazananla birlikte İstanbul'da Tayyip Bey'in anlayışı, üniversite öğrencilerini ya köprü yapalım, yapılıyor. Yol yapılıyor, otoyol yapılıyor, tünel yapılıyor. Hepsi 30 yıl sırtımıza bu kötü sistem yüzünden geçiş garantisi, hasta garantisi, uçuş garantisi üzerinden yapan oradan parayı kazanamazsa o fahiş fiyatlı otoyoldan parayı yine dönüp bizden alıyor ama yine de bir yöntemle bunları yapıyorlar. TOKİ'ye yaptırdıklarını anlata anlata bitirmiyorlar. Bir tek kreş yapmıyorlar. Niye yapmıyorlar? Bu da siyasi bir tercih. Diyor ki biz niye kreş yapalım?
Parası olanınki gider. Olmayanın çocuğu mağdur kalır, mahrum kalır. O sırada bizim cemaatler devreye girer. Tarikatlar devreye girer. Çocuğu yurda alır. Çocuk bu cemaate, bu tarikata gönül borçlu kalır. Ailesi bu tarikata, bu cemaate gönül borçlu kalır. Seçimden 3 gün önce ararız. Münasip lisanla yoklarız. Oy veriyorsa neyse. Tereddütü varsa münasip lisanla anlatırız. Bir şekilde bizim siyasetimize destek vermesini sağlar. Bizim gibi de kendimizin kinini onlara aktaracağımız imkanı buluruz. Diyordu ya, kininin sahibi bir nesil. Biz kininin sahibi bir nesil yetiştirmesinler diye hiçbir yoksulun çocuğunu cemaat tarikat yurtlarında zehirlemesinler diye, hiçbir yoksulun çocuğu onlara hak etmedikleri bir minnet, bir borç duymasın diye, yarın öbür gün bu evlat bu devlete sadakat dışında bir cemaate sadakat duymasın, yarın öbür gün de 15 Temmuz gibi karşımıza çıkmasın diye bu yurtları da belediyenin parasıyla biz yapıyoruz. Meseleyi böyle açık net konuşmak lazım. Açık net. Bizim niyetimiz belli, tarafımız belli. Efendim, AK Parti döneminde ne oluyordu? AK Parti döneminde örneğin bu 16 yurt